Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki kere hepinize merhaba arkadaşlar dersem daha da merhaba arkadaşlar olur. Her neyse, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu millete sövmek için açtım. Arkadaşlar, hani yanıma gelen adamlara artık bir şey demiyorum. Çünkü randomlar bu arada benim yan hesabım. Hani artık yanıma gelen adamlara bir şey demiyorum. Anladın mı? Çünkü yanıma hangi karakter gelirse gelsin zaten kötü oynuyor. Ha, tamam, ben de kötü oynuyorum bazen. Bunu kabul ediyorum. Bazen değil, hatta ortalama kötü oynuyorum. Her neyse. Abi yeter bakın. Tamam, kötü oynuyorsunuz ama AFK kalmayın. Yani bir dakikadır AFK ve randomlardan nefret ettiğimi anlatıyorum. Her neyse. Bugün Mortis oynayacağımdan şüphe ediyorum. Oynayamayacağım diye düşünüyorum gerçi. Her neyse, maçımıza başlayalım. Oha, 3 saniyede buldu. Nasıl buldu? Hayret. Buzz, Griff, Piper. Aynen, bizim takımda çok iyi zaten. Belle var anasını satayım. Neyse. Ulti almaya çalışacağım ilk başta. Böyle daldığıma bakmayın. Ulti almak amacım. Ve karşıda Buzz var. Ben bu Buzz'ı nasıl öldüreceğim hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden şöyle yaptım. Evet, ben öldüm diye bizim Belle... Bu maç kesin ben öldüm de Belle ölecek. Bunu biliyorum. İnternet Türk Telekom, yani Türk Telekom evini basmamı istemiyorsan interneti düzelt. Evet, ben çok büyük bir gerizekalıyım. Benim yüzümden gol yeme oranımız %99 falan. Evet. Evet, ben bunu nasıl tutamadım? 5 at. <laughs> Neyse, bir şey demek istemiyorum. Siz yorumda hakkını verirsiniz. Tamam, girdi. Aa, abi telefon çok yavaş. Telefon yavaş değil, ben malım bu arada. Buradan da gol yersek söverim ama hani yani. Hani yani ne alaka? Aha. Benim için atak zamanı. Aynen kardeşim. Çok sağ ol bu arada. Girsin. Ama neden ultiyle vurdum? Hani ultisi... Aa, hayır hayır hayır, ilk ultiyle vurmuştum. Buzz'ın ultisi varmış. Evet. Tabii ki 100 kişi olduğu için ultiyle bana atmayacak ama. Ama neden ikimizi birden sersemletiyorsun ve maçı kaybettik. Topu oynamasam mı diye düşünüyorum. Hani tek hesaplaşma falan mı oynasam? Düello. <laughs> Ne oynasam diye düşünüyorum. Haritalara bakıyorum. Knockout deneyebilirim ama Knockout'ta çok az canlı karakterler gelmesi yüzde oranı %0.1 ihtimal falan. Çifte belanlı deneyelim. Mortis'le en son tek hesaplaşma girdiğimde galiba Dynamike'a falan ölmüştüm galiba. O öyle bir şey hatırlıyorum.
Maça başlar başlamaz karşıma Mortis gel takım olacak. Şaka yaptım tabii ki de takım olmayacak. Ben bunu keseceğim. Ama bu neden beleşe konmaya geliyorsun? Hayır hayır. Seni öldüreceğim sen beni. Evet, bir tane vurup çıkıyorsunuz ki hiperiniz olsun. Çünkü vurup çıkmazsanız hiperiniz maç sonuna kadar %99.9 dolu. Maç sonunda da kullanamadan bitiyor hiperiniz. Evet, bu arada doğru konuşmadıysan videoya neyse boş verin. Çünkü konuşamıyorum. Direkt konuşamıyorum. Kendim konuşamıyorum. 3 yaptım kendime bu arada, alkış. Hayatımda aha bu varmış. Zor kurtulduk. Neden dislike attım ben? Kendim gaza attım. Dislike atmam çok yanlıştı bu arada. Yanlış ne alaka? Ben neyse kendime sövmek istiyorum ama belli bir noktada keşke orada bul olsaydı da benim kafamı atsaydı. Türk Telekom yeter. Bak, pingime bakın mesela. Şimdi yok diyenler olacak. Ama gerçekten var. Hatta öyle bir çok var ki. Evet, bu maç hiçbir şey yapmadan 3. oldum. Bu arada Piper'ı kesen ilk Mortis falan olabilirim belki. Of, bizim Bull abimiz. Bak izle nasıl dodge'layacağım. İzle. At ultini. At. Atsana ultini oğlum. At ultini artık ama. Aha, aha gaza gidiyor. Biz adama niye dislike attık? Adam bize win'i saldı. Evet, bu arada ilk defa Mortis'e birinci oldum tek hesaplaşmada ve hiçbir şey yapmadan. Nasıl oldu bu ben de bilmiyorum. Galiba bir savaş topuna falan geçerim. Çünkü ilk defa birinci olduktan sonra bir eksi 130 yemenin daha bir mantığı olmadığı için savaş topuna geçiş yaptım. <laughs> Karşıya Meeple geldim. O bizim takım. Yani bu maçı öyle bir yeneceğim ki yani. Yani çok küfür etmemeye çalışacağım çünkü geç ben hiç videomda küfür etmedim daha çünkü ilk videom var. Neyse. Tamam, Meeple'ı. Bizim Frank burada götünü sallaya sallaya gol atacak bu arada. Atamazsa onun salaklığı. Evet, atamaz. Atamadı gerçekten, dag attı.
Gerçekten bug attı böyle. Buna inan. Evet, bizim Frank vurduruyor. Evet, izleyin izleyin golü. Frank attı. Frank ilk defa gol attı. Videoya like atmayı unutmayın. Evet, bu arada videoya like atıp kanalıma abone olanlara kalp atıyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Haha, bizim kompa bak abi, ağlayacağım yeter. İki Mortis bir Colt, ne yapacağız? Karşıda Bibi ve Frank var. Ben ölürsem ve bizim Mortis ölürse bizim yani gol yememe şansımız yüzde oranımız 0.5 falan olabilir. Galiba karşıdaki Frank aynen AFK diyecektim. Aynen kardeşim o. O sırada aksesuarlı Frank. Öleceğim zaten, dalacağım o yüzden. Evet, bir vuruş bile atamadım Crow'a. Bu maçı kazanma oranımız %99.99.9 falan olabilir bu arada. Evet. Frank'ten ulti yedikten sonra ben. Abi bak, bu maç ya hayatımda gördüğüm en, neyse ya, bir şey söyleyecektim. Colt bize sıkıyor. Colt bize sıkıyor. Hayır, burada Colt almanı anlamadım yani. Neden ki? Ultimi attım çünkü maçı kaybedeceğiz zaten. Evet. O sırada karga üstümüze atlarken. Aynen o pinden dolayı kesinlikle karga. Yani biz iki Mortis Bibi'yi nasıl tutacağız Colt yokken? Evet, biz üçümüz de sıraya dizip gol attı. Çünkü Türk Telekom interneti uzaydan gönderiyor. Acaba Mortis oynamasam mı? Ya da kostümünü mü değiştirsem? Çünkü beyaz Mecha Mortis çok güzel ama uğursuz geldi galiba. Bu arada ben maçlarımı Şeytan Mortis'le oynuyordum ama Şeytan Mortis çok sıkmaya başladığında Pluton Mortis'e geçtim. Pluton Mortis çok sıkmaya başladığında mavi, bunu söyleyemem. Linçlersiniz. Beyaz Mecha Mortis'e geçtim ve Beyaz Mecha Mortis bence kalmalı. Saf altın Mortis mi oynar? <laughs> Bazen Clash Royale'deki Kral Frank'e benziyorum bu arada. Ve Beyaz Mecha Mortis bence idealdir. Çünkü ben, evet, konuşmayı unuttum. Bir Türkçe hocası varsa yoruma gelsin. Yine iki Mortis'iz ama karşı o kadar da sıkıntı aynen değil kardeşim. Bak, Türk Telekom interneti uzaydan gönderiyorsun, biliyorum bunu, o yüzden. Aynen aynen. Sensin kardeşim, aynen. Aynen. Şimdi orada ultiyi atsaydım bu arada ikisini de keserdim biliyorsunuz zaten. Çünkü ben bir Mortis Pro'su olanlar, evet. Mortis Pro'su olanlar böyle yapmasın lütfen. Ben Mortis Pro'su olmadığım için böyle yapmıyorum. Yarım Mortis oynayan bir insanım ben. Evet, ultinin nereye gittiğini görmüyorsun kesinlikle. Evet.
Yani ben bu durumda ne yapabilirim? Ultiyi niye boş attım, ben bunu düşünüyorum bu arada. Hadi lan bu. Aynen. Maşallah dediğimiz için yaşamı 3 milisaniyesi. Hayır, ne yapabileceğim? Sanki aksesuar basınca ölecek ya. Ben suçluyum. Yanımızdaki Mortis hiçbir şey yapmamasına rağmen maçı kazandık bu arada. Aynen, o sırada Kenji hadi artık ama gol atın. Hayır, bizim Kenji ne ara ölüyor, ben bunu anlamıyorum. Ha, karşıda Kenji mi var? Karşıda Kenji mi var? Karşıda Kenji varsa ben o Kenji'yi ilk defa görüyorum bu arada. Mortis varmış karşıda. İlk defa görenler videoyu da. Oo, bizim Mortis. At artık şuna ultini de at artık yani, gol atamaz.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Şu Mortis'le beni bir odaya koysunlar yan yana ya lütfen. Bunun içinden geçme oranım %99.9 falan, aynen. Adamlar bizde bas. Neyse. YouTube engel atar şimdi. Evet, benim 0-6 oynamam lazım. <laughs> Down beni görmesin, gerçekten öldürür beni. Ben düello oynamaya karar verdim. Evet, geçen videomda demişim ki yenilmez bir düello takımı nasıl yapılır? Gördük yenilmez bir düello takımı nasıl yapılır. 3 kere kaybedip bir kere kazandıktan sonra düello takımı nasıl kurulur? Birkaç taktik aldım. Şimdi düelloda turna çayırı, bakın haritaya bakıyorsunuz ilk önce. Bakalım. Kazanılan maç falan diyor burada. Bakın ilk başta kasacağınız karakteri bilmiyorum bu arada. Gerçekten düelloda nasıl takım yapılır bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Kafama göre seçeceğim. Ama burada genelde Tara güzel gidiyor bu arada. Shade olabilir gibime geliyor da Shade mermilerini nasıl dodge'layacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Dynamike olabilir bu arada. Seçelim bir. Ya elim her yere çarpıyor ya. Tövbe tövbe. Gaz olamaz. Maçkolik'ten bildirim. Pardon. Emz bu arada. Ben gizli bir Emz bebeği. Burayı çok gizli söylüyorum bu arada. Geçen video ses ebesinin nikahına kadar gittiği için bu video sesi kısacağım biraz. Evet, böyle iyiydi. Hatta sesi kapatayım, videonun yorumlarına yazın bu arada. Bence sesi kapatsam daha tatlı olabilir derken Piper'ın mermisinin 4590 kilometre.
<sighs> Bazen konuşmayı unutuyorum. Ve kendime şey filan. Kendime Türkçe öğretmeni arıyorum. Bu Piper'ın beni kesme olsa olasılığı. Evet, gerçekten Türkçe öğretmeni arıyorum kendime. Ben niye böyle bir şey yaptım bu arada? Evet, Piper aptal olduğu için hala merminin üstüne koşuyor. <clears throat> Sesim bir 10.000 yıla falan düzelir inşallah. Bu Buzz var ya. Aksesuar neden basmadı mesela, ben bunu düşünüyorum şu an. Aksesuarım galiba çok altta ve çok küçük duruyor. Aynen. Çok küçük körüm ben galiba.
Zombie by me.
Şöyle basarak Buzz'ın nerede olduğunu göreceğim. Oo, Buzz'dan yılın ultisi. Bakın yılın ultisi. Ben niye böyle bir şey yaptım? Çünkü malım. Evet, Buzz buna rağmen beni öldürdü. Düello oynamayacağım. Gözüm kapalı bir map seçiyorum. Gözüm kapalı şu an. İnanırsanız. <laughs> Gözüm kapalı gerçekten bu arada, gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Seçtim mi? Seçtim galiba. Seçmemişim. Tamam, gözüm kapalı. Seçiyorum.
I like trees.
Bu kim? Sprout'a ne ara girdim? Ben nasıl girdim Sprout'a? Tamam, seçiyorum. 3, 2, 1. Ödül avı. Gerçekten ödül avı oynayacağım. Şimdi hangi karakterle oynayacağımı seçiyorum. Karıştırıyorum iyice.
Slow and steady
Gale oynayacağım. Gale'la burada hız ve can niye var Gale'da mesela? Sersemleten vuruş. Dondurucu buz. Hiç Gale oynamadığım için ama aksesuarının bu olduğunu gerçekten biliyorum. Ama yıldız gücünün hangisi olduğunu bilmiyorum. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Bu çıktı. Bunu oynayacağız. Birazcık altın biriktirmeye çalıştım. Birazcık. Evet, kesinlikle şuradan girip şöyle yapmadım bu arada. Elimin ne kadar hızlı olduğuna bakın. Evet. Evet. Evet, daha fazla. Kesinlikle buradan girip böyle yapmadım bu arada. Hangi içerik üreticisine? Down abime buradan selamlar. Ben bir Down. Gir artık, telefon çöktü. Down abi yapamadım. Hadi sizlerle birlikte bir sezon kupa kutusu açalım. Bakalım ne çıkacak. Acaba ne çıkacak? Mücevher dolu zaten içi. Çünkü bütün karakter ve kostümler var. Emoji de çıkmıyor çünkü emojilerin hepsi bir 1300 tane falan emojim olduğu için. Hemen bakalım. Yine yalan söylüyorumdur ben kesin.
1844 tane emojiyi yani hangisini kullanacağım zaten? 1844 tane emoji niye yapmışlar? Zaten 3-4 tanelik yer var. Niye 1800 tane emoji var? Aşağı indikçe daha da çoğalıyor galiba. Dursam mı acaba bir yerde? Dur artık lütfen. Sonda win yazısının olması peki. Ben hangisilerini kullan? Hangisileri? Evet, Türkçe hocası tekrar aranıyor. Neyse. Evet, Tüccar Gale'la maçımıza girelim. Karşı Mortis gelmesi benim adım Umut değil. Gelmedi, hayret. Ama takıma Tik geldi. Tik bu maç 5 kill alsın. Diğer maçıma Tik'le gireceğim. Hem de savaş topu. Bakın Tik 5 kill alsın. Ben birinci kill'imi aldım. Tik 5 kill alsın. Savaş topuna Tik'le gireceğim. Evet, ben ikinci kill'imi aldım bu arada. Tik 5 kill alana, Tik 2 kill alana kadar ben 5 kill alacağım büyük ihtimalle. Aynen kardeşim, o sırada birinci ölüşümü gerçekleştirirken ben. Kardeşim ne alaka? Ben senin kardeşini nereden oluyorum bu arada? Ailemiz büyürse kardeş olurum. Canım dolabilir mi? Oh, çok iyi. Aynen. Çok iyi dodge'ladım. Biz bu maçı nasıl kazan? Evet, şom ağzımı açtığım için maçı kazanamıyorum. Hadi ultiye oto attım diye de oraya gitmezsin ya. Evet. Üstüne bir de ölmem peki. Öl artık lütfen, öl artık. Evet, bir kill daha alırsak kazanacağımızın belirtisini vereyim. Bu kim burada? Bu kim? Evet, hiperli ultimi ya. Hiper basamadım. Tik, Allah için bir adam öldür. Evet, yıldız oyuncu olup 4'e 3 oynamam konusunda bir artı 100 çok iyi. Bu hesap neden pro? Ben bu hesabı ne ara pro yaptım? Evet, ne ara pro yaptım acaba? Çünkü her şey pro. Savaş kartlarından ama savaş kartında pro gözükmüyor. Gerçekten. Bunlara çok uğraştım. Kayıt kartında şunu kullananları anlamıyorum. Gerçekten uzaylı şöhreti varken onu niye kullanasınız? Videoyu bitirsem mi acaba diye düşünüyorum ki 20 dakikaya mı tamamlasam? Bence 20 dakikaya tamamlayalım. Ne girsek acaba diye düşünüyorum. Mortis. <laughs> Savaş topu Mortis girdim ya. Azdan az gider, çoktan çok. Evet, Umut Baba racon kes. Karşıya altın Mortis, bize Frank ve Bibi. Bu maçı kaybetme olasılığım %99.9. Eğer kaybedersem Altınımı 2 milyon yapana kadar altın alacağım. Eğer kaybedersek bu maçı. O sırada birinci golü yedik. Ve saniye 15 saniye falan geçti galiba. Bizim Frank nasıl öldüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Frank ulti bizim eve gönderdi. Biz nasıl gol yedik? Evet. Şom ağzıma tüküreyim ki 2 milyon altın yap. Neyse ki elimizde. Evet, bunların hepsini size izlettiğim için özür dilerim. Kesmeyeceğim çünkü biz bir aileyiz. Biz bunları hep birlikte izleyeceğiz. Bu arada bir abone ol, like at ki büyüyelim. Bu arada dediğim gibi normal Brawl Stars, PUBG Mobile'de oynuyorum. Normal Brawl Stars videosu gelsin diyorsanız da kaç oldu bu arada? 1 milyon 400 bin nasıl hala 1 milyon 400 bin, 1 milyon 500 bin ol artık. Ol artık. Ama bana neden eziyet? Aa, tam oldu. Bu arada PUBG Mobile'de oynuyorum. PUBG Mobile oynuyorum. En çok as otoritesi oldum. As otoritesi 20 falan oldum galiba. 20 olamamışımdır bence. Pil seviyesi 20. Benim niye her video, her bir Bugün kaç defa daha Türkçe hocası söyleyeceğimi bilmiyorum ama gerçekten bana bir Türkçe hocası lazım. 1 milyon 600 bin altın oldu sadece. Çok bir şey yok. Evet, video 21 dakika oldu bu yüzden. Bir Mortis daha girersem video 9999 dakika olduğundan dolayı YouTube bana izin vermeyecek. Bugün hiçbir şey yiyemedim bu arada. Hiçbir bok yiyemedim videoda. Hiçbir şey yapamadım ama sadece altın alıyorum. Elim ne kadar hızlı görüyor musunuz? Şu an seriye bağlıyorum. Şom ağzım gelecek biraz. Nereye geliyor? Beşiktaş'a geliyor. Rafa Silva. Bu arada futbolla da ilgileniyorum. Futbol videoları da gelebilir. Oyun önerilerinizi yazın. Yani hangi oyunu isterseniz mobilden oynayabilirim. 1 milyon 999 ve 2 milyon gördüğünüz gibi sizin için tabii ki de kapatmayacağım. <laughs> Çünkü Mortis'i görmenizi istiyorum. Her neyse dostlarım, video bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.